Gelin hep birlikte İkizler Burcu kadının özelliklerini inceleyelim. İkizler Burcu kadını son derece neşeli ve enerji dolu bir kişiliğe sahiptir. Yerinde duramayan, kıpır kıpır yapısıyla her ortamda ilgiyi ve dikkatleri üzerine çekebilir. İkizler Burcu kadını değişkendir. Hem de fazlasıyla. Birbirinden farklı kişiliğe sahip olmasından dolayı kararsızlık çekebilir. Fikirleri ya da aldığı kararlar sürekli farklılık gösterir. İkizler Burcu kadını pratik zekalıdır. Hızlı düşünebilir ve hızlı harekete geçebilir. Her zaman yeni şeyler öğrenmekten, yeni ortamlara girmekten ve yeni insanlarla tanışmaktan hoşlanır. Bu nedenle oldukça geniş bir arkadaş çevresi vardır. İkizler Burcu kadını çekicidir. Girdiği hemen hemen her ortamda erkekler tarafından beğenilir. Ancak onu tanıdıkça ve değişkenliklerini gördükçe onun ne kadar da zor bir kadın olduğunu anlayabilirler. İkizler Burcu kadını yalnızlıktan nefret eder. Konuşkan bir yapısı vardır ve sürekli birileriyle muhabbet etmek ister. İkizler Burcu kadını cinsellikte ise tam bir şovmen gibidir. Uyum konusunda oldukça iyidir ve enerjik, yaratıcı bir yapısıyla partnerini fazlasıyla mutlu edebilir. İkizler Burcu kadını yatakta oldukça aktif bir partnerdir. Aklını bir kenara bırakabilirse sizi zevkten havaya uçurabilir. Yatakta çok duygusal ve romantik değillerdir. Fantezi yapmaya bayılırlar. Yeni mekanlara, erotik sözlere her zaman açıktır. İkizler Burcu kadını değişkenliğini yatakta da gösterir. Değişik seks oyunları oynamak isteyebilir ve bu sizi biraz yorabilir. İkizler Burcu kadını mutlu etmek istiyorsanız onun isteklerine cevap vermeniz gerekir. Romantik sözlerden pek etkilenmeyecek olan İkizler Burcu kadını dış görünüşünüzden fazlasıyla etkilenebilir. Yine de fazlasıyla ona kendinizi kaptırmamanızda fayda var. Bugün dünyanın en güzeli gibi görse de sizi yarın beğenmeyebilir. İkizler Burcu kadını cinsellik konusunda farklılık gösterir. Ne yapacağını her zaman kestiremeyebilirsiniz. Her an her yerde sevişebilir. Farklı fanteziler denemeyi sever İkizler Burcu kadını. Ayrıca partnerini seks konusunda hazırlamak için güzel espriler yapar ve fantezi oyunları yapabilir. İkizler Burcu'na uyum sağlayabilmek için kendinizi her zaman yenilemeniz gerekir. Cinsellik sırasında aklına geleni alakasız bir konuyu da konuşmayı fazlasıyla sever. İkizler Burcu anne olduğunda ise çok iyi bir arkadaştır. Çocuğuna hayata dair her şeyi öğretmek ister.